Sektörümüzün kıymetli paydaşları, değerli hemşehrilerim, ben de bugün paya sahip olan şehirlerimizin başında geliyor ve inşallah, inşallah hedefimizin daha üstünde bir sayıyla geliştiğini son yirmi yirmi beş yıllık gelişiminde yakından takip ettiğim bir bölge. Sadece yoğun turist almak değil biliyorsunuz, sezonu on iki aya yaymak. Arkeolojik değerleri ve doğası, arkeolojik değerleri koruma kullanma dengesi çerçevesinde koruma imar geçmişle kıyaslandığında çok yoğun kazı programları oluşturuyoruz. Yani kazı otellerden çıkması gerekiyor. E tabii doğal olarak kırk elli derece sıcak programlarının bütçelerini çok ciddi oranlarda arttırıyoruz. Hem de gece aydınlatmaları ile yani gün battıktan sonra da, ama demin vekilimin de söylediği, Tuğba vekilimin de söylediği gibi biz aslında yatırımları gerçekleşmesi lazım. Çünkü her şehrin, her ilçenin sınırsız, biliyorsunuz geçen sene başımıza geldi. Saatler sürüyor değil mi ulaşmak? Alanya'ya ulaşmak, Manavgat'a ulaşmak saatler sürüyor. iki bin yirmi dört yılında, içinde bulunduğumuz yılda da on yedi milyondan fazla ziyaretçiyle tekrar yeni bir rekor kıracağımız yıl olacak. İlk verileri biz görebiliyoruz. Ocak verileri açıklandı zaten. Şubat verileri de oldukça iyi gidiyor. İnşallah e, hedefimizin daha üstünde bir sayıyla iki bin yirmi dördü de gerçekleştireceğiz, kapatacağız gibi gözüküyor. Side'yi yeni bir projeyle biz taçlandırmaya karar verdik. Yeni bir markalaşma, destinasyon markalaşması gerçekleştirmek istedik. Burada da birkaç tane amacımız vardı ki öncelikli amacımız sadece yoğun turist almak değil biliyorsunuz. Sezonu on iki aya yaymak. Eğer siz nitelikli turist istiyorsanız nitelikli personele ihtiyacınız oluyor. Nitelikli personel için de mümkünse on iki ay turizm gerçekleştirmek gerekiyor. Bu açıdan Side'nin en önemli hazinesi diyelim aslında arkeolojik değerleri ve doğası. Arkeolojik değerleriyle ilgili de Side şehir merkezi öncelikli noktalardan biri. Biliyorsunuz yaz ayları çok sıcak oluyor, bu bölge de çok sıcak oluyor. Turistin otellerden çıkması gerekiyor. E, tabii doğal olarak kırk elli derece sıcaklıkta havuz başında veya deniz kenarında olmak istiyor turistler. Şimdi inşallah bu projeyle birlikte gün güneş battıktan sonra gece boyunca gezebilecekleri bir ortamı da yaratmış olacağız ve turistler otellerinden ayrılarak şehir merkezinde gezecek. Bunda, bunu ne yapıyoruz? Hem e, turistin cazibe noktalarınıza erişmesini ve diğer gelecek potansiyel turist, turistlere bu potansiyeli aktarmaları, tanıtmaları, hem de şehirdeki diğer paydaşların, sektör paydaşlarının turizm gelirlerinden faydalanmaları. Yani esnafın, taksicinin, bu tarz kişilerin sektörden, sektörün diğer paydaşlarının turizm gelirlerinden faydalanmasını sağlamak. Başarıyla yürüttüğümüz bu projenin o kadar başarılı oldu ki Geleceğe Miras Projesi'ni tüm Anadolu'ya yayma kararı aldık. Ve işte e, özellikle bu sene e, Olimpos olsun, Patara olsun, Ege bölgesinde Efes olsun, Hieropolis olsun, demin şimdi Gazipaşa'dan, Sietra'dan geliyoruz. O bölgelerde de hem kazı programlarının bütçelerini çok ciddi oranlarda arttırıyoruz, hem de gece aydınlatmaları ile yani gün battıktan sonra da buraları gezilebilecek noktalar haline getirmeye başladık. Lütfen adaylar karşınıza geldiği zaman turizmle ilgili planlarını sorun. Şehriniz için, ilçeniz için ne tür planlar olduğunu, turizm master planları olup olmadığını sorun. Bakın en önemli şey bu tarz büyük, bak ne diyoruz? Türkiye'de en çok turizm geliri elde ettiğimiz şehir Antalya, değil mi? En çok yolcu aldığımız şehirlerden biri de İstanbul. Peki ben soruyorum, Antalya'nın turizm master planı var mı? Ben soruyorum da hadi siz soruyor musunuz? Antalya'mızın turizm master planı var mı? İşte bunu soracaksınız sevgili hemşehrilerim. Gelen belediye başkan adayına soracaksınız, turizm master planı var mı? Eğer turizmden bir gelir elde etmek istiyorsak, uzun vadeli bir gelir etmek istiyorsak, getirdiğimiz yerde pozisyonumuzu koruyup üstüne koyarak devam etmek istiyorsak bir plan dahilinde yapılması lazım. Artık ben, biz özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak bütün büyükşehir belediyelerine yazı yazmaya başladık. Lütfen elinizdeki turizm master planlarını bize gönderin. Biz üzerinde çalışalım, gerekli düzeltmeler yapalım. Çoğunun olmadığını biliyoruz zaten. Sadece farkındalık yaratıp artık başlamaları gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Çünkü turizm master planları Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın görevi değil. Büyükşehir Belediyelerinin görevidir. Büyükşehir Belediyeleri bizim de koordinasyonumuzda turizm master planlarını oluşturmak zorunda. elli yıl boyunca o şehirdeki turizm gelişimini bu master plan dahilinde yapmak zorundayız. Çünkü niye? Bakın ben geçici görevle buradayım. Başkanlarımız geçici görevlerle seçiliyor. Belli bir süre sonra görevlerinden ayrılıyor. Ama turizm master planı ileride düzeltmeler de yapılabilir. O kalıcı. Bizden sonra görevi devrettiğimiz arkadaşımız, bürokratımız veya seçilen başkanlarımız bu master plan dahilinde yatırımları gerçekleşmesi lazım. Çünkü her şehrin, her ilçenin sınırsız yatırıma ihtiyacı var, sınırlı kaynağı var.
Sayın.